Merhaba arkadaşlar. Bugün bitki biyolojisinde bitkilerdeki maddelerin taşınmasından bahsedeceğiz. Evet, madde taşınması arkadaşlar önemli. Madde taşınması ile ilgili arkadaşlar sorularda gelebilmekte önümüzdeki yıllarda özellikle 2011, 2012 ve 2013'te bitki ağırlıklı ÖSYM tarafından soru sorulmuştu. Şimdi arkadaşlar bitkilerde taşıma iki kısma ayrılacaktı. Su ve minerallerin taşınması. Bir diğeri ise arkadaşlar organik besinlerin taşınması. İlk önce su ve mineraller nasıl taşınır ondan bahsetmiş olacağız. Evet, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bitkilerde su ve mineral taşınması iki aşamada meydana gelecek. Birincisi arkadaşlar topraktan suyun alınması, ksileme aktarılması. İkinci aşamada ise ksilemden yapraklara taşınmasında etkili olan kuvvetler. Onun için arkadaşlar su ve minerallerin emici tüylere alınması birinci aşamamız. Emici tüylere alınırken hangi kuvvetler, hangi yollar baz alınır? İkinci aşamada ise su ve mineralin ksilemde yükselmesi ve yaprağa taşınmasından oluşacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar toprakta su ve mineralin alınması, ksileme aktarılması iki yolla gerçekleşir. Bu birinci aşama. Birinci yol ve ikinci yol dediğimiz, bakın birinci yolda apoplastik yol, ikinci yol ise simplastik yol dediğimiz durum. Apoplastik şöyle şekle bakacak olursak. Apoplastik arkadaşlar bakın emici tüyler, görmüş olduğunuz emici tüyler tarafından su ve mineral alınır. Hücre duvarları arasındaki boşluktan arkadaşlar ne yapar? Direkt endodermise, epidermisten kortekse, korteksten arkadaşlar endodermise, endodermis üzerinden ksileme aktarılacaktır. Tabii şurasını arkadaşlar şöyle zaten burada belirtmişiz. Epidermis şu kökün en dıştaki tek sıralı hücre gruplarından meydana gelen yapılardır ki bunlardan da emici tüyler meydana gelir. Şu üstteki şekle bakacak olursak bakın dikkat ederseniz apoplastik yolda hücre duvarları arasındaki boşluktan geçer. Endodermis üzerinden arkadaşlar ksileme aktarılmış olacaktır. Ve bir diğeri ise simplastik yol. Simplastik yolda ise direkt sitoplazmaya geçer. Sitoplazmadan arkadaşlar bir hücre ile diğer hücre arasında plazmodezma dediğimiz geçitler var arkadaşlar. Bunlar iki tane hücrenin sitoplazmasını birbirine bağlayan geçitlerdir. Buradan arkadaşlar bir sonraki hücre, oradan bir sonraki hücre derken endodermis üzerinden tekrar ksileme aktarılması aşamasına da biz simplastik yol diyoruz. O zaman şöyle diyecek olursak apoplastik yol, evet, su ve mineraller hücre duvarları arasından taşınır. Evet, buna apoplastik yol deriz. Simplastik yolda ise su ve mineraller Hücrelerin birbirine bağlandığı plazmodezmalar aracılığıyla aktarılır. Evet, şimdi arkadaşlar eğer bunu da soracak olursan simplastik yol yavaş, apoplastik yol hızlıdır. Neden? Çünkü apoplastik yolda taşınma esnasında kesinlikle bir kontrol mekanizması yok. Bu hızlı bir taşımadır. Ama simplastik yolda ise hücre sitoplazmasına geçtiği için yoğunluk burada önemlidir. Maddeler difüzyon kuralına, aktarma kuralına göre gerçekleşir. Ondan sonra hücre içerisine alınır. Daha sonra bir sonraki hücreye aktarıldığı için burada iletim tabii ki yavaş olacaktır. Burada arkadaşlar bir de endodermis içerisinde Kaspari şeridi dediğimiz bir durum var. Kaspari şeridi endodermis hücrelerinin kortekse bakan kısmında kalınlaşan hücre duvarından oluşur. U borusu şeklinde bir yapısı vardır. Ksileme aktarılan suyun tekrar kortekse çıkmasını engeller. Bu da bir nebze arkadaşlar suyun ksilem içerisinde yükselmesinde etkili olan bir diğer faktördür. Evet, birinci aşamada arkadaşlar emici tüyler ile alındı. Bakın ilk önce emici tüyler. Emici tüylerden arkadaşlar su ve mineralin ilk uğradığı yer epidermis hücresi. Epidermisten daha sonra gevşek yapılı parenkima hücrelerinden oluşan korteks tabakası. Korteksten daha sonra arkadaşlar endodermis dediğimiz tabakadan geçer derken merkezi silindir. Evet, merkezi silindirdeki ksileme ulaşmış olacaktır. İşte su ve mineralin topraktan alınıp ksileme aktarılması aşamasında izlemiş olduğu yol budur arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu su ve minerallerin ksileme aktarıldıktan sonraki kısmı var. Bu da ikinci aşama. Burada 3 tane kuvvet etkili. Bu 3 kuvvet kılcallık, kök basıncı ve terleme çekim kohezyon kuvvetidir. Bu sayede su arkadaşlar yapraklara kadar ulaştırılmış olacaktır. İlki kılcallık etkisi. Şimdi ksilemde arkadaşlar ksilemin yapısındaki selülozun suyu çekmesi ile oluşan kuvveti arkadaşlar biz adezyon kuvveti diyoruz. Suyu farklı bir molekül çekerse adezyon, su molekülü kendi arasında bir çekim kuvveti oluşturursa buna kohezyon kuvveti denir. Bakın arkadaşlar şu tabii ki Torricelli deneyi değil bu aslında. Burada arkadaşlar İnce olan ksileme, çapı ince olan arkadaşlar ksileme biz trakeit diyoruz. Trakeit. Kalın olan veya geniş olan ksileme ise arkadaşlar trake denir. Trakelerin arkadaşlar çapı büyük olduğu için suyun yükselmesi daha az. Ama trakeitler ise çapı dar olduğu için suyun yükselmesi daha fazla olacaktır. Unutmayın ki burada hücresel yapıdan meydana gelen bir mikroskobik borucuktan bahsediyoruz. Tabi bunu gözle görmemiz mümkün değil. İlla ki burada arkadaşlar adezyon kuvveti sayesinde su daha da yükseklere çıkacaktır. Ve burada arkadaşlar dikkat ederseniz borularda kılcallık arttıkça veya borunun çapı azaldıkça ne olacaktır? Suyun arkadaşlar yükselmesi daha fazla olacaktır. Çap arttıkça suyun seviyesi düşer. Çap azaldıkça suyun seviyesi artar. Ters orantılıdır. Ve bu kuvvet sayesinde su 25 ile 50 santim yüksekliğe kadar ulaşabilir. Özellikle bu otsu bitkilerin birçoğunda arkadaşlar kılcallık sayesinde zaten gerekli su ve mineral ortalama yapraklara taşınmış olacaktır. Evet, bir diğer arkadaşlar su ve mineral taşınmasına etkili olan kuvvet kök basıncı. Burası önemli. Çünkü bir bitkinin canlı olmasının temel sebeplerinden biri aslında budur. Evet, kök hücrelerini özellikle kök hücre derken burada biz şunu kastediyoruz. Emici tüylerin ozmotik basıncı fazla olduğundan dolayı toprağın ozmotik basıncı da az olmasından kaynaklı olarak iki ortam arasında arkadaşlar bir ozmotik basınç farkı oluşur. Dolayısıyla emici tüylerin arkadaşlar, emici tüylerin ozmotik basıncı büyüktür. Toprağın arkadaşlar ozmotik basıncından olduğuna göre topraktaki arkadaşlar çözünmüş, yani suda çözünmüş su artı mineralleri ne yapacaktır? Kendisine doğru çekecektir. Bu sayede arkadaşlar emici tüylerin suyu alması daha kolay olur. Burada arkadaşlar sıralı bir değişim söz konusu. Bu ozmotik basıncına biz kök basıncı diyoruz. Ve su arkadaşlar bu kuvvet sayesinde 25-30 santimetre yükseğe doğru çıkacaktır. Evet, burada gördüğünüz üzere yani gövdesi kesilen arkadaşlar bir ağacın üzerine bir tane cam tüp konulmuş. Burada arkadaşlar kökteki hücreler canlı olduğu için organik besin miktarı fazla, mineral miktarı fazla, ozmotiği yüksek olacaktır. Ozmotiği yüksek olduğu için suyu çeker, ksileme aktarır. Suyu çekip ksileme aktarır ve cam boru içerisinde su seviyesi arkadaşlar bir süre sonra artacaktır. Veya en güzel örneğimiz ilkbahar aylarında bu asma ve üzümler budama yapıldıktan sonra uç kısmından arkadaşlar su damlamaya başlar. Bu da yine kök basıncının olduğuna işarettir.
Evet, bir diğer kuvvetimiz kök basıncıydı. Şimdi arkadaşlar sonuncu kuvvetimiz ise terleme, çekim, kohezyon kuvveti. Evet, bu kuvvet arkadaşlar bitkilerin, özellikle bu odunsu bitkilerin birçoğunda etkili olan faktörlerden bir diğeri. Şimdi arkadaşlar terleme, çekim ve kohezyon. Şimdi terleme dediğimiz durum aslında yapraklarda stomalar ile sağlanacaktır. Evet, su moleküllerinin hidrojen bağları ile birbirine tutunmasına biz kohezyon kuvveti diyoruz. O da şu şekilde: bir su molekülünün yapısında iki tane hidrojen atomu, bir tane oksijen atomu vardır. Bir sonraki su molekülünün arkadaşlar hidrojen ve oksijen molekülüne bakacak olursak. İşte burada arkadaşlar kohezyon kuvveti dediğimiz kuvvet bir önceki su molekülüyle bir sonraki su molekülünün oksijen ve hidrojenler arasında gerçekleşen kuvvete biz ne diyormuşuz? Kohezyon kuvveti diyoruz. Evet, kohezyon kuvveti bu şekilde oluşur ve su molekülleri bir zincirin halkası şeklinde birbirine bağlanır. Bitkilerde suyun buhar halinde stomalardan atmosfere verilmesine terleme denir. Şimdi arkadaşlar terleme yapılıyor bir yandan. Fotosentez ile su da harcanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar yapraklardaki hücrelerde su miktarı giderek azalır. Suyun azaldığı yerde ozmotik basınç artacaktır. Çünkü suyla ters orantılıydı. Ozmotik basınç artarsa bu sefer hemen yapraktaki iletim demetinde bulunan ksilemdeki suya bir çekim kuvveti uygulanır. Yani bir vakum oluşturulur. Bu vakum sayesinde arkadaşlar ksilemdeki su çekilir. Dolayısıyla ksilem içerisindeki su molekülleri birbirine kohezyon kuvveti sayesinde bağlıydı. İşte yapraklardan köklere kadar kesintisiz bir zincir meydana gelir. İşte buna biz terleme, çekim, kohezyon kuvveti diyoruz. İlk önce terleme, daha sonra terlemeye bağlı olarak ozmotik basınç düşer. Daha sonra ksilemdeki su çekilir, çekim kuvveti. Buna bağlı olarak da su molekülü arasındaki gerilim ve kuvveti de kohezyon kuvveti sayesinde su en alttaki yaprak kısımdan yapraklara kadar taşınır. Evet, şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bakın emici tüyler arkadaşlar topraktaki suyu ne yapacaklardır ve diğer molekülleri alacaklardır. Buradan arkadaşlar epidermis üzerinden kortekse, korteksten ksileme aktarıldı. Ksilem arkadaşlar içerisinden kesintisiz bir şekilde arkadaşlar taşınır. Ondan sonra da arkadaşlar yapraklardaki iletim demetlerinden buradaki sünger ve palizat parankimasına kadar aktarılır. Tabii suyun arkadaşlar fazlası terlemeyle dışarı atılmasının temel sebeplerinden biri de şudur. Çünkü bitki ısındıkça enzim yapısı bozulmasın diye terleme yapar. İnsanlarda olduğu gibi. Terleme ile birlikte fazla ısı vücuttan uzaklaştırılmış olur. Bu şekilde enzimlerin yapısı korunmuş olacaktır. Ve bitki arkadaşlar böyle bir adaptasyon gerçekleştirmiştir.
Evet, terleme çekim kuvveti sayesinde. Bakın şu an dünyada en uzun bitki arkadaşlar dikey yönde 120 metre uzunluğunda. Dolayısıyla 120 metreye kadar arkadaşlar su çekilir. Tabii bu Kuzey Kanada'da yaşayan özellikle bu sekoya ağaçları, bu sekoya ağaçlarının arkadaşlar bazılarının çapı arkadaşlar 10 metreyi bulabiliyor. Burada arkadaşlar 10 metre, 20 metre değil 100 metre, 120 metre, hatta kayıtlara geçmiş en uzun ağaç 150-160 metreyi bulabiliyor. 160 metre yüksekliğinde bir binayı bile düşünseniz ve buradaki su pompalayan hidrofor düşünecek olursanız devasa ebatta olması gerekiyor. Yani ciddi manada büyük bir basınç söz konusu. 150 metre yüksekteki yaprağa kadar suyun iletimi tabii ki bir tek terleme, çekim, kohezyon kuvveti sayesinde değildir. Kılcallık etkilidir, kök basıncı etkilidir ve bu şekilde su yükseklere kadar taşınır. Evet, şimdi arkadaşlar terleme, çekim, kohezyon kuvvetinde en çok terleme yapan biliyorsunuz ki stomalardır. Stomaların yapısına bakacak olursak bunlar da yine burada etkilidir. <clears throat> Stoma arkadaşlar bir çift bekçi hücreden oluşur. İki tane burada dikkat ederseniz bekçi hücre mevcut. Bu hücrelerin arkadaşlar yapısına bakacak olursak bunların birbirine baktığı çeperler kalın. Evet, birbirine baktığı çeperler kalın arkadaşlar. Dışa bakan çeperler ise daha da incedir. Evet, bunlar arkadaşlar epidermisten farklılaşmasına rağmen kloroplast taşırlar ve fotosentez yaparlar. Bununla birlikte tabii ki fotosentezde bu açılıp kapanmasına etki edecektir. Açılıp kapanma özelliği olan bir hücredir. Bitkilerde zaten başka da böyle bir hücre yok. Evet, birbirine bakan çeperleri kalın, dışa bakan çeperler incedir. Özellikle terlemeyi ve gaz alışverişini sağlayacak olan bir yapıdır. Nemli bölgelerde stoma arkadaşlar üst epidermise yoğunlaşırken ılıman bölgelerde hem alt hem üst kısımda bulunur. Ama kurak ortam bitkilerinde arkadaşlar hani su zaten bulmak sıkıntı. Bir de terlemeyle suyu kaybedemeyiz düşüncesiyle bunlar da farklı adaptasyonlar gerçekleştirmiştir. Kurak bölge bitkilerinde yaprağın alt epidermisine yoğunlaşmış ve epidermis içerisine doğru gömülmüştür. Ve stoma arkadaşlar etrafını çevreleyen hücrenin tamamı aslında komşu dediğimiz epidermis hücrelerinden meydana gelecektir. Bunlar da açılma esnasında stomaya su aktaracak veya potasyum aktaracak olan hücrelerdir. Şimdi arkadaşlar stomanın açılıp ve kapanma mekanizması hakkında da biraz konuşalım. Stomaların <clears throat> Stomanın açılmasına baktığımız zaman <clears throat> evet, şurada şekilde gördüğünüz üzere dikkat ederseniz iki tane bekçi hücresinden meydana geliyor. Evet, şu görmüş olduğunuz yapılar aslında potasyum iyonları. Şimdi stoma kloroplastı olduğu için, evet, kloroplastı olduğu için arkadaşlar fotosentez yapabilir. Şimdi fotosentez yapmasına bağlı olarak ortamda bol miktarda ne üretilir? Glikoz. Glikoz suda çözünen bir monosakkarittir. Dolayısıyla çözündükçe hücrenin arkadaşlar ozmotik basıncı artacak. Bu birinci etken. İkinci etken ise burada arkadaşlar ışık etkisiyle burada komşu hücrelerden ve epidermisten içeriye doğru arkadaşlar ne giriş olacaktır? Potasyum dediğimiz mineral girişi olacak. Çünkü ışık etkisiyle zardaki taşıyıcı proteinler uyarılır ve potasyum geçişleri sağlanmış olacaktır. Potasyumun geçişiyle birlikte stoma bekçi hücrelerindeki ozmotik basınç daha da artar ve bu şekilde ozmotik basınç arkadaşlar yükselmeye başlar. Ozmotik basınç artmasına bağlı olarak dışarıda arkadaşlar komşu hücrelerdeki su nereye giriş yapacaktır? Stoma bekçi hücrelerine giriş yapmış olacaktır. Ve bir süre sonra da turgor basıncı artar. Burada arkadaşlar iç çeperin kalınlığını biliyoruz değil mi? İç çeper arkadaşlar kalın olduğu için basınç iç çeperi esnetemez. Bu sebepten dolayı dış çepere bir basınç yapılır. Dış çeper basınçtan dolayı esneyecektir ve stoma şişer. Bu şekilde stoma açılmış olacaktır. Şimdi akşam saatlerini düşünecek olursak akşam da depolanmış olduğu nişastayı hidroliz eder. Yine glikoz sayesinde ozmotik basıncını arttırıp gaz alışverişini sağlayacaktır. Yani sadece stomalar gündüz saatlerinde açılmıyor. Akşam da yine organik besin hidrolizinden dolayı bir ozmotik basınç artışı, buna bağlı olarak su çekilmesi ve turgor basıncının artmasıyla birlikte stomalar açılabilir. Evet, gündüz saatlerinde gaz difüzyonunu sağlayacak. Daha sonra fotosentez hızını arttırmış olacaktır. Şimdi stomanın kapanması mevzusuna bakacak olursak, stomanın kapanmasında arkadaşlar hani belli bir süre terleme yapması lazım. Eğer bu sürenin üzerine çıkarsa bu sefer de bitki çok su kaybedip ölme riski var. Bundan dolayı bunu da göze alamayacaktır. Şimdi şurada asıl neden şu. Karbondioksit miktarı artar. Çünkü stoma hücresinde bir yandan solunum devam ediyor. Kesintiye uğramıyor. Karbondioksit artınca ortam pH'ı düşer. Ortam pH'ı düşmesine bağlı olarak arkadaşlar enzim Etkinlikleri arkadaşlar son bulur. Yani amilaz enzimi arkadaşlar çalışamayacaktır. Dolayısıyla glikozun fazlası nişastaya dönüştürülür. Şimdi burada arkadaşlar bir dehidrasyon tepkimesi var ve nihayetinde su miktarı artar. Ama nişasta suda çözünmez. Suda çözünmediği için ozmotik basıncı bir süre sonra arkadaşlar düşürecektir. Bir ikincisi potasyum iyonları da arkadaşlar komşu hücreye geçer. Potasyum iyonları komşulara veya epidermis hücresine geçecektir. Ozmotik basınç daha da düşecek. İşte ondan sonra arkadaşlar su epidermis hücresinden nereye çıkar? Evet, su epidermis hücresinden dışarı doğru, yani komşu hücrelere doğru çıkmış olacaktır. Turgor basıncı ile su doğru orantılıydı. Bir süre sonra da ne olacaktır? Turgor basıncı azalacak ve stoma kapanacaktır. Burada asıl etken arkadaşlar şu nişasta molekülün sentezidir. Bu da çözülmüş madde miktarını azalttığı için stoma kapanmış olacaktır. Evet, bir diğer arkadaşlar şimdi tabii hep terlemeden bahsediyoruz ama aslında yine burada madde taşınmasında gutasyon dediğimiz damlama olayı da etkilidir. Bunlar arkadaşlar hidatotlar sayesinde gerçekleşiyordu hatırlarsanız. Yaprakların uç kısmında kenarlarında bulunan sürekli açık olan ksilem ile bağlantılı olan yapılardı. Havanın neme doymuş olduğu durumlarda topraktan su alamıyorsunuz. Neden? Çünkü dışarıya su buharı veremiyorsunuz. Bu sebepten dolayı bitki arkadaşlar hidatotlardan suyu sıvı olarak atar. Tabii ki topraktan alınan tuzlar ve işe yaramayan mineraller de bu damlama yöntemiyle uzaklaştırılmış olacaktır. Gutasyon da yine madde taşınmasında etkili olan bir diğer olay. Şimdi arkadaşlar stomalardan bahsettik, terlemeden bahsettik. Tabii ki terleme olayı arkadaşlar, terleme olayını arttıran sebepler nelerdir? Onlardan biraz bahsetmiş olalım. Terleme yoğun olarak sitoplazmada gerçekleşen bir olay. Şimdi terlemeyi arttıran ve azaltan olaylar. Evet, terleme arttıran ve azaltan olaylara bakacak olursak. Şimdi sıcaklık artışı belli bir değere kadar, evet bunu unutmayın, belli bir değere kadar sıcaklık artarsa tabii ki terleme de artmış olacaktır. Rüzgar arkadaşlar, rüzgar yaprak yüzeyindeki nemi ne yapar? Siler süpürür. Ortamdaki nemi arkadaşı uzaklaştırır. Dolayısıyla stomalardan daha fazla su buharı dış ortama verilecektir. Bununla ilgili arkadaşlar bir sürü örnek var. Tabii ki bunları az çok biliyorsunuzdur. Bu rüzgarlı havaya asmış olduğumuz kıyafetlerin daha çabuk kurumasının temel sebebi aslında terlemeyi arttırmasından kaynaklanır. Topraktaki nem veya su miktarı. Nem veya su miktarı artarsa dolayısıyla bitkinin su kaybı korkusu olmadığı için topraktan dilediği gibi su ve mineralleri alabilir. Havanın nem oranının arkadaşlar minimum olması. Yani hava arkadaşlar kurak olursa, yani hava kuru olursa havada nem olmadığı için de terleme maksimum düzeye ulaşabilir.
Şimdi terlemeyi azaltan durumlarda havanın nem oranının arkadaşlar artması. Nem artarsa terleme azalır. Bunları unutmayın, soru olarak gelebilir. Kutikula tabakasının kalın olması. Şimdi kutikula arkadaşlar terlemeyi azaltan bir diğer faktördü ve kalıtsaldır. Bu ha deyince değişmez. Kutikula tabakasının kalınlığı arttıkça terleme olayı azalır. Bir de yaprağın o tüylerden bahsetmiştik hatırlarsanız. Örtü tüyleri vardı. Yaprağın yüzeyini örten örtü tüyleri gelen ışığı yansıtır ve bitkinin fazla ısınmasının önüne geçer ve bu şekilde de terleme azalmış olacaktır. Evet, nemli ve kurak bölge bitkilerine bakacak olursak, nemli bölge bitkilerinde stoma yaprağın üst epidermisinde, kurak bölge bitkilerinde ise stomalar yaprağın alt epidermisine konuşlanmıştır. Hatta şöyle üst epidermisten dışarı doğru çıkarken stoma, kurak bölgede ise arkadaşlar alt epidermisten içeri doğru ne yapacaktır? Gömülmüş olacaktır. İkisi farklı durumlardır. Bunlara dikkat ediyoruz. Nemli bölge bitkilerinde su kaybı olmadığı için fazla kutikula tabakası kalındır. Kurak bölge bitkileri ise suyu çok nadir bulduklarından dolayı kutikula tabakası kalın olacaktır. Nemli bölge bitkilerinin arkadaşı yaprak ayası geniştir. Geniş olması terlemeyi arttırır. Ama kurak ortam bitkileri zaten suyu az buluyorlar. Bir de terlemeyle kaybederlerse çok kısa bir süre sonra ölürler. Evet, nemli bölge bitkisinde kökün ozmotik basıncı tabii ki kurak bölge bitkisine göre daha azdır. Kurak bölge bitkisinin kök basıncı, kökün ozmotik basıncı daha yüksek olacaktır. Kök toprak yüzeyine dağılmıştır. Ama burada ise kök toprağın derinliklerine doğru uzanmıştır. Ne kadar derine ulaşırsam o kadar daha fazla suya ulaşırım düşüncesiyle derine doğru dalıyor. Yaprakta örtü tüyleri yoktur nemli bölge bitkilerinde ama kurak bölge bitkilerinde terlemeyi azaltmak için yaprak yüzeyi örtü tüyleriyle kaplıdır. Evet, şimdi arkadaşlar birinci kısım dediğimiz su ve minerallerin taşınması bitti. İkinci kısma bakacak olursak organik besinlerin taşınması. Evet, organik besinlerin taşınmasından sorumlu olan floemdir. Evet, floem dediğimiz soymuk boruları. Bunun yapısını anlatırken demiştik ki kalburlu plaklar var. Kalburlu plakları oluşturan kalburlu hücreler ve kalburlu hücrelerde arkadaşlar kalburlu boruları meydana getirir. Şimdi ksilemden madde taşınması tek yönlüydü. Yani topraktan, köklerden yapraklara, ama burada ise madde iletim yönü çift yönlüdür. Yani kökten yapraklara, yapraklardan köklere doğru olmak üzere çift yönlü olarak gerçekleşir. Burada etkili olan tek bir kuvvet var. O da basınç akış teorisi. O da şöyle arkadaşlar.
Şimdi bu kaynak hücre fotosentez yapan bir hücre olsun. Fotosentez yapan hücre arkadaşlar organik besinleri üretir. Dolayısıyla içeride üretilen organik besinler enzimleri bloke etmesin diye gönderiliyor. Nereye? Tabii ki floeme. Floeme ulaşan organik besinler. Genellikle bunlar hangisi? Glikoz ve sükroz olarak taşınır. Unutmayın. Glikoz ve sükroz burada kalburlu boru içerisine geçer ve kalburlu boru içerisinde ozmotik basıncı arttırır. Ozmotik basıncın artmasına bağlı olarak burada floemin etrafında arkadaşlar arkadaş hücreleri mevcut. Arkadaş hücreleri ksilemden suyun floeme doğru akmasını sağlar. Çünkü ozmotik basıncı artınca etrafındaki hücrelerin suyunu çekmeye başlar. Su miktarı artınca basınç oluşur. Basınç etkisiyle arkadaşlar şu delikli olan kalburlu borulardan bir sonraki hücreye, oradan bir sonraki hücreye, bir sonraki hücreye derken depolanacağı havuz hücreye kadar bu şekilde taşınır. Ve unutmayın ki arkadaşlar havuz hücreye kadar gelen kısımda burada organik besinler ilk önce difüzyon kuralına göre aktarılır. Ondan sonra geri kalan da aktif taşıma ile buradaki havuz hücresine aktarılacaktır. Peki buradaki su ne olacak? Su miktarı son uç kısımda, yani havuz hücreye yakın olan kısımda su miktarı arttı. Çünkü besinlerin büyük bir kısmını nereye aktardık? Biz havuz hücreye, orada depolanmış olacaktır. Ozmoz kuralına göre arkadaşlar ksileme geçer. Çünkü ksilemde de yine belli bir mineral yoğunluğu, ozmotik basınç mevcuttur. Oradan tekrar yapraklara doğru taşınmış olacaktır. Evet, bu görmüş olduğumuz hücrelere biz arkadaş hücreleri diyoruz arkadaşlar. Ve bunlar da madde iletiminde gerekli olan suyun çekimini sağlayacaktır. Evet, floemde glikoz ve sükroz ağırlıklı organik besin taşınır. Ha, şunu unutmayın arkadaşlar, sanki diğer besinler taşınmıyormuş gibi vitamini, amino asitleri, yağ asitleri bunlar da taşınır arkadaşlar. Ama yoğun olarak glikoz ve sükroz şeklinde bir organik madde bulunacaktır floemlerde. Evet, genel itibariyle organik maddenin taşınması da bundan ibaret. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek dileğiyle.